Merhaba, ben Serdar Basara. Orta seviye Japonca okuma çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda Futari no Kyodai, iki kardeş, iki erkek kardeş adında bir hikaye okuyacağız. Kullandığımız kitap Nihongo Short Stories, Aruku Shuppan yayın evinden. Bir çiftlikleri olan iki erkek kardeşin hikayesi. Evet, başlıyoruz. Pardon. Evet. Futari no, futari iki kişi demek, iki kişi. Futari no kyodai ga issho ni nojo o keiei shite imashita. Futari no kyodai, kyodai kardeş, erkek kardeş. Futari no kyodai iki erkek kardeş ga issho ni, issho ni birlikte demek. Issho ni nojo, nojo, nojo çiftlik. No olunca genelde tarım. Bu tarım anlamına gelen bir kanji. Nojo o keiei shite imashita. Ani wa, ani abi demek. Abisi, abi olan yani ani wa kekkon shite ite, evli, kekkon evlenmek demek. Kekkon shimaz. Kekkon shite ite evli olma durumu. Evliydi. Kazoku ga takusan imashita ga, kazoku aile demek. Kazoku ga takusan imashita deyince çok ailesi olup değil de geniş bir ailesi demek. Geniş bir ailesi olup, yani çok çocuğu varmış. Kazoku ga takusan imashita ga, takusan çok demek. Ototo wa küçük olan kardeş. Ototo wa dokushinde, dokushin bekar. Dokushinde, dokushin deshita, bekardı. Mainichi shigoto ga owaru to, mainichi her gün, shigoto ga owaru to iş bitince, işleri bitince, futari wa ikisi, Sono hi ni toreta o gün, sono hi o gün, o gün topladıkları, sono hi ni toreta no sakubutsu no, no sakubutsu, no buradaki tarımdı, ürünü, yani o gün topladıkları ürünü, no sakubutsu no fukuro o ürünlerin çuvallarını, torbalarını, hanbunzutsu, hanbun yarı demek, yarıya bölerek hanbunzutsu motte kairimashita. Motte kairu geri götürmek, yani alıp evlerine götürüyorlar. İkiye bölüp o gün toplanan ürünün ürün çuvallarını ikiye bölerek yarı yarıya evlerine götürüyorlarmış. Motte kairimashita. Tekrar okuyalım bu paragrafı. Futari no kyodai ga issho ni nojo o keiei shite imashita. Keiei'yi söylememiştim galiba. İşletmek demek. E, çiftlik işletmeciliği yapıyorlar. Keiei işletme anlamına geliyor. Futari no kyodai ga issho ni nojo o keiei shite imashita. Ani wa kekkon shite ite, kazoku ga takusan imashita ga, otouto wa dokushin deshita. Mainichi shigoto ga owaru to, futari wa sono hi ni toreta nousakubutsu no fukuro o hanbun zutsu motte kaerimashita. Bu zutsu birer birerdeki er er anlamına geliyor. Hitori zutsu deyince birer birer. İkişer ikişer olunca futari zutsu. Yani iki kişi iki kişi olunca futari zutsu. İkişer ikişer olsa futatsu zutsu. Bu Türkçedeki er er gibi yapma durumu bu zutsu kelimesiyle oluyor. İkinci paragrafa geçelim. Aruhi bir gün Aruhi dokushin no otouto wa kou kangaemashita. Dokushin bekar demekti. Dokushin no otouto wa bekar olan küçük kardeş kou kangaemashita şöyle düşündü, böyle düşündü. Mainichi no mainichi her gün mainichi no sakubutsu o ürünü, tarım ürünü no sakubutsu ürünü no sakubutsu o hanbun zutsu ni suru no wa hen janai ka. Yarı yarıya paylaşmak, bölmek hen janai ka biraz garip değil mi?
Boku wa dokushin dakara. Boku wa ben, boku erkekler boku da diyor kendilerine. Boku wa dokushin dakara bekar olduğum için dakara sonna ni taksan iranai no ni. Iru gerekmek, irimas gerekmek fiili irana gerekmiyor. Yani bekar olduğum için sonna ni o kadar taksan o kadar çok gerekme gerekmiyor ki diyor bana. Yani ben bekar olduğum için bana o kadar çok gerekmiyor ki sonna ni taksan iranai no ni. Yani gerekmediği için böyle yarı yarıya bölmek biraz garip diyor. Sorede o, yüz, o, o, o yüzden ototo wa küçük kardeş. Maiban, ban akşam demek. Maiban her akşam. Jibun no, jibun no kendi. Nousakubutsu ga kendi ürünlerinin haitta fukuro o kendi ürünlerinin olduğu çuvalı, çuvallardan o hitotsu bir tanesini ani no ie no koya ni oite okimashita. Ani no ie abisinin evinin koya, koya küçük kulübe demek. Ani no ie no koya ni yani depo gibi bir kulübeye oite okimashita bırakıyor. Okuma, okimas bırakmak demek. Oite okimashita bıraktı. Mochiron ani ni wa himitsu desu. Tabii ki ani ni wa abisine himitsu desu. Himitsu sır demek. Yani abisinden gizli tutuyor. Himitsu desu. Evet, bu paragrafı tekrar okuyalım. Aru hi, dokushin no ototo wa kou kangaemashita. Mainichi nousakubutsu o hanbun zutsu ni suru no wa hen janai ka. Boku wa dokushin dakara sonna ni takusan iranai no ni. Sore de ototo wa maiban jibun no nousakubutsu ga haitta fukuro o hitotsu ani no ie no koya ni oite okimashita. Mochiron ani ni wa himitsu desu. Evet, bir sonraki paragrafa bakalım.
Onaji koro, onaji koro o sıralarda, aynı zamanlarda, koro sıralar demek, zaman olarak sıra, o sıralarda. Onaji koro, onaji aynı. Kekkon shite iru ani wa evli olan abi kou kangaemashita şöyle düşündü. Mainichi her gün nousakubutsu o hanbun zutsu ni suru no wa ürünleri yarıya bölmek hen janai ka biraz garip değil mi? Boku ni wa tsuma mo ko mo kodomo mo iru. Benim karım da çocuğum da var. Dakara tsuma eş demek. Eşim de çocuğum da var. Dakara o yüzden toshi o totte mo yaşlansam da toshi yıl demek. Toru yıllansam yani. Toshi o totte mo yaşlansam da toshi yaş toshi o totte mo sewa o shite moraeru bana bakarlar. Seva suru bakmak demek. İlgilenmek, bakmak. Benimle ilgilenen birisi olacak. Demo ototo wa dokushin dakara ama kardeşim dokushin dakara bekar olduğu için şoray gelecekte, şoray gelecek demek. Şoray daremo kimse, dare kim demek. Daremo olunca kimse. Daremo kimse sewa o shite kurenai ona bakmaz. Yani bakacak kimsesi olmayacak. Sorede o yüzden aniwa maiban abi her akşam jibun no nousakubutsu ga haitta fukuro o hitotsu kendi ürünlerinin olduğu e, çuvallardan bir tanesini çalışanlar ototo no hitotsu ototo no ie no koya ni oite okimashita. Kardeşinin, küçük kardeşinin ie no koya ni evinin kulübesine, deposuna, e, kulübe diyeyim, koya, depo olsa soğuk olur çünkü ie no koya ni oite okimashita. Mochiron Tabii ki Ototo ni wa himitsu desu. Ototo ni kardeşine bu bir kardeşinden gizli tutuyor. Himitsu desu sırmış. Kardeşine söylemiyor. Himitsu desu. Aynı yani abisi gibi kardeş, e, kardeşi gibi abisi de aynı şekilde her akşam bir çuval götürüyormuş. Bu paragrafa bir daha bakalım. Onaji koro kekkon shite iru ani wa kou kangaemashita. Maiban nousakubutsu o hanbun zutsu ni suru no wa hen janai ka. Boku ni wa tsuma mo kodomo mo iru. Dakara toshi o totte mo sewa o shite moraeru. Demo otouto wa dokushin dakara shourai dare mo sewa o shite kurenai. Sore de ani wa maiban jibun no nousakubutsu ga haitta fukuro o hitotsu otouto no ie no koya ni oite okimashita. Mochiron otouto ni wa himitsu desu. Evet, son paragraf. Futari wa ikisi, futari wa maiban her akşam nousakubutsu ga haitta fukuro o hitotsu nousakubutsu ürünlerin olduğu çuvalı, çuvallardan bir tanesini kossori, kossori, kossori gizlice demek, çaktırmadan. Aite no diğer, aite karşı taraf demek, diğer kişinin yani futari olduğu için aite kardeş, erkek kardeşi aitesi abi oluyor. Abi ise aite erkek kardeşi oluyor. Küçük kardeşi. Aite no ie no öbür kişinin ie no evinin koyani kulübesine okini ikimasu.
Koymaya gidiyor. Her akşam böyle gidip geliyorlar sürekli. Shikashi asa ni naru to, fakat shikashi asa ni naru to, asa ni naru sabah olunca, asa ni naru to sabah olunca nousakubutsu no fukuro no kazu wa moto ni modotte imasu. Ürünlerin çuvallarının sayısı, kazu sayı demek. Nousakubutsu no fukuro no kazu wa moto ni modotte imasu. Moto ilk hali demek. İlk haline modoru dönmek. İlk haline dönüyor. Moto ni modotte imasu. Nannen mo no aida yıllarca, nannen mo no aida yıllarca. Futari wa sore o, sore o fushigi, fushigi ni omotte imashita. İkisi de futari wa ikisi bu durumu sore o fushigi ni omotte imashita. Bu durum onlara garip geliyordu. Fushigi garip, harika. Fushigi yani açıklanamayacak bir durum olarak görüyordu. Fushigi ni omotte imashita. Omo düşünmek. Öyle biraz garip geliyormuş bu olay. Suruto sonra arıyoru bir gece tsuini nihayet. Tsuini nihayet demek. En sonunda futari wa ikisi guzen deaimashita. Guzen tesadüfen demek. Guzen deaimashita tesadüfen karşılaştılar. Futari wa otagai no kao o jitto mitsume atte. İkisi de otagai no, otagai birbirinin demek. Otagai no kao, kao yüz, kao jitto mitsume atte yani jitto mitsumeru baka kalmak gibi bir şey. Birbirlerine hiç bir şey yapmadan sadece bakıyorlar. Jitto mitsume atte birbirlerine bakışarak bakıyorlar. Bu av kelimesi gelince iki kişi karşılıklı olarak yaptığı bir eylem oluyor. Mitsume atte birbirlerine baka kalarak. Nani ga okite iru no ka ne olduğunu, okiru olmak bir şeyin meydana gelmesi demek. Nani ga okite iru no ka sukoshi zutsu rikai shite ikimashita. Nani ga okite iru no ka o ka ne olduğunu sukoshi zutsu az az yavaş yavaş e, az az bir yavaş yavaş rikai shite ikimashita anlamaya başladılar. İşte iku bir şeyin olup ol, olup o, olmaya başlaması gibi bir şey. İşte ikimasu. E, ol, olmaya devam etmesi. Yani bulunduğumuz zamandan ileriye doğru. İşte ikimashita. Bu anlamaya başlayıp öyle biraz daha gittikçe anlıyorlar.
二人は手に持っていた農作物の袋を落として、ikisi 手に持っていた ellerindeki motsu tutmak demek. Te ni motsu tutmak. E, te ni motteita te el demekti. Bu sahip olmak. Te ni motteita nosakubutsu no ürünlerin çuvalını fukuro o otoshite düşürüp tsuyoku, tsuyoku dakiaimashita. Sıkıca dakiaimas birbirlerine sarıldılar. Tsuyoku dakiaimashita. Daku sarılmak demek. Dakiau birbirlerine. Bu gene au. Buradaki gibi mitsumeau, dakiau. Sıkıca birbirlerine sarıldılar. Evet, bu pari, bu paragrafı da bir daha okuyalım. Futari wa maiban 農作物が入った袋を一つこっそり相手の家の小屋に置きに行きます。しかし、朝になると農作物の袋の数は元に戻っています。何年もの間、二人はそれを不思議に思っていました。すると、ある夜、ついに二人は偶然出会いました。二人はお互いの顔をじっと見つめ合って、何が起きているのか少しずつ理解していきました。二人は手に持っていた農作物の袋を落として強く抱き合いました。Evet. Hikaye burada bitiyor. En baştan bir daha hepsini okuyalım. 二人の兄弟が一緒に農場を経営していました。兄は結婚していて家族がたくさんいましたが、弟は独身でした。毎日仕事が終わると、二人はその日に採れた農作物の袋を半分ずつ持って帰りました。ある日、独身の弟はこう考えました。毎日農作物を半分ずつにするのは変じゃないか。僕は独身だから、そんなにたくさんいらないのに。
それで弟は毎晩自分の農作物が入った袋を一つ兄の家の小屋に置いておきました。もちろん兄には秘密です。同じ頃結婚している兄はこう考えました。毎日農作物を半分ずつにするのは変じゃないか。僕には妻も子供もいる。だから年をとっても世話をしてもらえる。でも弟は独身だから将来誰も世話をしてくれない。それで兄は毎晩自分の農作物が入った袋を一つ弟の家の小屋に置いておきました。もちろん弟には秘密です。二人は毎晩農作物が入った袋を一つこっそり相手の家の小屋に置きに行きます。しかし朝になると農作物の袋の数は元に戻っています。何年もの間、二人はそれを不思議に思っていました。すると、ある夜、ついに二人は偶然出会いました。二人はお互いの顔をじっと見つめ合って、何が起きているのか少しずつ理解していきました。二人は手に持っていた農作物の袋を落として強く抱き合いました。Hikayemiz burada bitiyor. İki kardeşin çiftlikleri olan, çiftlikte çiftlik işleten iki kardeşin birbirlerini düşündüğünü anlatan bir hikayeydi. İyi günler.